Arkadaşlar herkese tekrardan selamlar, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Mini futbolu güncelleme gelmiş, ligler gelmiş, bir de şanslı vuruş diye bir şey gelmiş gençler. Gördüğünüz gibi e, oyuna ilk girdiğimde, güncelleme yaptıktan sonra ilk girdiğimde direkt bu ekrana attı. Burada şanslı vuruş diye bir şey var. Şu hedefi vurduğumuz zaman sanırım e, ödüller veriyormuş arkadaşlar. Tabii ki de bu, bu benim vurmam için biraz vururum ya, niye vuramayayım? Kendimize niye güvenmiyoruz? Ananı be! Ulan acele ettim. Keşke birazcık daha bekleseydim. Neyse, ödül yok demiş. Şey veriyormuş, bir tane Legendary paket veriyormuş. Oo, bir tane şut. Bilmem ne bilmem ne parası. Neyse, gerek yok. Gençler mini futbolu güncellemişler. Mini futbol ligler gelmiş. Şöyle göstereyim size. Ee, ligler şöyle ki aynı ligde kalacaksın. Bir şey yapmadım çünkü oynamadım. Oynadıkça kastıkça tabii artıyor puanınız. Lig atlıyorsunuz vesaire. Ben şu an kırk beşinci sıradayım. Hiç para falan almamışım ki ligin birincisinde bile çok para yoktur şu an zaten. Ne, ne kasabilir ki? Zaten şuraya geldiğiniz zaman ilk otuza girdiğinizde lig atlıyorsunuz sanırım. Brass Ligi diye bir şey yazmışlar buraya. Birincinin kırk yedi bin jetonu var. Dünya genelinde birincinin kaç jetonu var? yirmi altı milyon. Teşekkürler. Arkadaşlarda kimse yok zaten. Bir Mert M. Berat. Ee, ülke Erkut var. Erkut on iki milyon altını var. Mustafa'nın on bir milyon. Ali'nin on bir milyon. Maşallah millet baya baya oynuyor. Ama oyun içerisinde nasıl bir düzeltme yaptılar veya düzeltme yaptılar mı bilmiyorum. Gençler ona bakmamız lazım. Daha girip oynamadım. Dükkandan bir beleşimizi alalım şöyle. Bir ücretsimizi alalım bir. Peremizi ver bizim. Oo, güzel bir forma var burada. Onu alırım ha. seksen hiçbir şey benim için. Ver ver ver. Onu alayım. Güzel forma. Hoşuma gitti. Warriors. Warriors ne? Savaşçı mıydı? Ekipman diyelim. Forma şu. Sarı kırmızı. Alt tarafı uymadı ama. Siyah yapsak. Evet, böyle daha tatlı oldu. Ayakkabı bir şey var mı? Lions. Bunları giyelim. Bence çok güzel oldu. Formayla ayakkabı da uyumlu oldu gençler. Gördüğünüz gibi. Eğer düzelmişse ee, mini futbola devam ederiz arkadaşlar. Ki devam ediyorum. Çekeceğim. Videolar çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Yani her videoda bunu hatırlatıyorum sizlere. Artık e, sırayla hepsini oynamaya çalışacağız. Şu paketimizi açalım bir. Süper Pack varmış. Hatırlamıyorum ne zaman geldiğini. yüz elli sekiz altın verdi. Ver güzel bir şey. Legendary yok mu? Francesco Totti verdi. Teşekkür ederim Francesco Totti verdiğin için. Takım diyelim. Takımda olan herhangi birisini yükseltemiyorum. Ee, on yedilik atak. Ben seni yükseltsem ne olur ki abicim ya? Takım zaten şu an güçlü. Bu halde oynayacağız. Bu halde maç yapacağız. Bakalım inşallah e, şeyde düzelmiştir ya ya. Burası da düzelmiştir. Aa benim şu an. Aa bu ne? Birebir diye bir şey gelmiş. Lucky Shot gelmiş. Yakında. Bu yakında olan ne onu bilmiyorum. Herhalde ee, şampiyonu gibi bir şey olur. Lucky Shot zaten oynadık. Bir gün sonra tekrar yapacağım. Tabii ki biz birebire gireceğiz. Ve bin altınlık. Bunun dışında başka bir şey getirdiniz mi buraya? Yok. elli bin. Kesinti yüzde beş demiş. Kesinti yüzde iki.
Tamam, buradan şuradan bir tane maç yapalım bakalım. Nasıl olmuş? Yine saçma sapan rakipler falan geliyor mu yoksa online adamlar var mı? Evet, bu adamı hatırlıyoruz. Hepimiz artık bu adama, Sergio'ya aşina olduğumuzu düşünüyorum arkadaşlar. Sergio'yu bilmeyeni zaten dövüyorlar gençler. Sergio genelde maçlarını bir sıfır kazanıyor. İnşallah bize de en fazla bir tane atar. Biz ona kırk tane atarız. Ben ayarlarımı yapmış mıydım? Yine unuttuk ya. Ha, yapmışım, güzel. Nice nice nice. Sergio. Sergio Reis, ver bakalım topu. Topu ver. Alo. Ha bak. Formlar çok karıştı be. Oo hocam senin yeşil koyu yeşil bir... Aman aman diyeyim. Senin koyu yeşil. Bu A'ya bastığım zaman niye geri gidiyor? Penaltı verdi. Yok böyle bir şey. Free kick ver bari. Kırmızı kart vermezsin herhalde. Sarı kart. Eyvallah. Formam çok güzel oldu be. Will. Ya ne penaltısı bebeğim ya. Şuraya vuracağım, şuraya. Ha ha ha. Son anda fikrimi değiştirdim ve penaltıyı kurtardım. Haksız penaltıydı zaten hocam o. Oğlum he, e, benim e, A ile işim yok mu? Ulan bak şey oynuyorum ya arkadaşlar. D L S'de A havadan pas ya. A'ya basıp duruyorum ya. Aga be, o zaman al. Zımbo şut gelsin sana bir. Ama kaleci çıkarttı. Okey, güzel. Nice. Ver pasını. Attık rovanşatayla. Oy kamoşuma bak be. Aga be. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Sizce mini futbola şu an değer mi bir şeyler yatırmaya yoksa biraz daha bekleyelim mi? Ben biraz kararsızım. Hakikaten kararsızım. Ee, hala e, sanki yani keşke çok aktif insan olsa da hocam belime tekme attı ya adam. Bildiğin kurşun yedim belimden yani. Ne yapıyorsun? Hocam bu ne yapıyor? Al o zaman. Verme fol. Attık golümüzü. Na aa! Yeter ama ha, bu kalecinin bu hile yazmışlar oyuna. Bu botların hileleri var. Ver o topu bana. Bırakmam. Aldın o topu Demir. Verdim pasını, harika. Gelişine vurdun mu? Bu sefer attık. Abicim bak ben çıldıracağım. Çıldıracağım. Oğlum bunlar niye gol yemiyor bu kaleciler? Manyak mı oğlum bu kaleciler? Daha nasıl şut çekeceğiz bunlara? Bak benim kaytan bıyak. Kaytan bıyak. Kaytan bıyak ilk top gelsin gol. İlk topta gol yiyecek. İzleyin. Kaytan aman hata yaptım. Ben hata yaptım. Kaytan bıyak. Penaltı verme hocam, yeter artık. İyi, ilk yarı bir sıfır sıfır. Adam üç tane net çıkarttı ya onların kalecisi. Bizim kaleci de bir tane gelsin bak gol yiyecek. İzleyin. Only watch. Ver topu hocam. Şuradan çaprazdan bir gol atmam yok mu peki? Yok. Sen niye düştün Pogba? Ulan bir orta sahadan şöyle geç. <laughs> Kanser mini futbol. Teşekkür ederiz. Ol o zaman. Al o zaman. Oğlum yesene lan. Senin mumusuz. Gol ye ulan gol. Gol ye hocam. Hocam hiçbir şey yok hocam. Ama hocam bu da penaltı. Ya bana niye penaltı vermiyorsun bebeğim?
Ben, ben, ver topu be yeter. Aha vallahi bu sefer gol geliyor. Çok hızlı geldi adam. Ağzımı açtım ya, ağzıma. Tut lan tut. Allah belanı vermesin. İlk şutunda. İlk şut kaleye gol yedin ya. Seni gidin olmasız ya. Bu da gol olacak. Olmaz. Niye? Niye olmaz gol arkadaşlar? Soruyorum size niye? Niye olmuyor gol? Hadi bunu da kurtarsın. Bunu da kurtarsın. Yeter lan. Biz seninle mi uğraşacağız? Mini futbolmuş. Gel gel. Gel bir üzerime atlasana bir. Atla üstüme. Allah Allah. Pas vereceğim anladı herhalde. Üzerime basmıyor adam. Boş kale yavrum, boş kale he. Atarlar. İğne deliğinden gol atarlar bebişim. Öyle baka kalırsın. Fol ver ama verirsen ver. Kırmızı kart verme de. elli yedi numara. Perez. Perez niye öyle belim bükük duruyorsun bebeğim? Dik dursana yavrum. Niye öyle duruyorsun? Perez. Efkan. Neydi o? Oğlum gözünü öyle yapma. Ben var ya hakikaten ilkimdir ya. Bu, bu oyunlarda saçma sapan gol yemede başka kimse yoktur. Ya son dakika lan. Son dakikada uzatmaya gitti maç. Bakar mısın ya? Gol atan galip mi hocam? İlk gol atan kazanır mı? Tamam okey. Ver hocam. Ver hocam. Hocam ver. Ah Pogba ah. Senin sarı saçını atlayayım ben ya. Gol atan galip gençler. Hadi bakalım. Kiminki daha? Ver hocam şunu. Hoppala. Bay bay. Fazla bir uzattık sana. At ağzı. Hadi işine bak. Hadi hadi abiciğim hadi. Hı, ellerini açarsın öyle. Gitme diyeydim ya. Öyle yersin işte golünü. Bay bay. Bay bay. Oha. sekizinciye çıktık bir anda. O ne lan? <laughs> Vay bunlar iyi kasmışlar. kırk yedi bin toplayamayız da. Yine bir sekiz bin falan. üç bin dokuz yüz. Bir tane daha kazansam dört bin dokuz yüz. Ulan yine beş binliğe giremeyeceğiz. Neyse bir tane daha maç yapalım. Buna da bunda da maça girince valla şey gibi ya gençler. İnsan oynamadan birkaç tane maç yapmadan bırakamıyor. Hastalık. Hasta mısın? Hastayım. Baboş. Haydi güzelim. Haydi güzelim. Ver bakayım. Abi formaların karışıklığına bak ya. Kim kimle dumduma lan. Abo. Vallahi hocam bu maç olmaz. Bu maçı sayma hocam ya. Hocam bu maçı sayma ya. <laughs> Karışık marışık atarız. Onda da Perez var. Oğlum nasıl biz ikiz miyiz la acaba? Şut tut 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 tut. Ya olan sarı İrlandalı. Niye tutamadın? Hadi turuncu İrlandalı sen tut. Bak nasıl tuttu. Ama saçma sapan hareketler, yine aptal bir gol. Teşekkür ederim İrlandalı. Aramızdaki İrlandalı'yı gördünüz arkadaşlar kim olduğunu. Ya ben kim kim bizden? Kim? Alo.
Kim bizden? Önüm boş mu? Şu adam bizden mi şu? Şu bizdenmiş. Perez. Perez. Kaleci yemeyeceğim diyor. Teşekkürler kale. Seni gidin namussuz kale ve Perez'in golü gelsin. Ya Perez dokun ona ya. Bomboş kale atı ağızlı. Yapma kurban olduğum ya. Bomboş abicim. Abicim beyler. Elden ele uzatalım. Verme foul de gol atalım hakem. Keltoş bir de gelip sarı kart veriyorsun. Ne yaptık da sarı kart veriyorsun? Günahımız neydi? Al Haddad'a sarı kart verdin. İki tane Perez var bak yan yana. Hadi be fake yedik. Bir daha yedik. Top nerede? Vallahi top bende sanıyordum. Perez atamadın. Oğlum aynı kadrolar lan. Kamoş onda da var. Bu nasıl bir kadro lan onun? Ver hocam. Yok aynı değilmiş. Bu kel bende yok. Penaltı verme. Seni Allah top eşmesin. Top etmesin. Bazen sinirden konuşam. Oo yakışıklı hayırdır lan sen? Bize rovanşatayla mı gol atacaktın? Oğlum bu adam bizden değil miydi? Ver hocam şu topu ya. Penaltı verme. Yeter artık. Yeşil kart. Vallahi yeter artık ya. Of. Hocam çekilir misin önümüzden? Bu sefer buraya vuracaksın. Ulan hocam vallahi senin yüzünden iki saat ne bekliyorsun kel? Bir çekil de kalemizi ayarlayalım da. Manyağa bak. Top nerede oğlum? Allah Allah. Oğlum en iyisi beyaz forma ya. Boş versenize siz. Hocam bak arkadan arkadan dalıyor namussuz. Hiçbir şey demiyorsun. Bak yeter artık ama ben bunu... Tipe gel ya. Ben bunu yenmem lazım. Benim bunu yenmem lazım. Türkçeyi unutuyorum ben bunu oynarken. Niye? Bak. Oh. Perez. Perez. Lan artık. Adama bak. Kırmızı sakal. Ya buraya. Ya vuramazsın ki. Vurdu ki. Vurdu ki. Ata ağzı vurdu ki. Ya hocam ya görmüyorum ki ya. Kim ya verme fol ya. Ay bıktırdın beni mini futbol ya. Tipe gel ya. Ay başıma ağrılar girdi mini futbol kere ya. Verme fol artık. Hakeme bak ya. Full ondan. Full. Ha bırakırım belki atarsın gel. Abicim karıştırıyorum abicim iyiler. Beynimiz yandı şu an. Hepimizin beyni yandı biliyorum. Bak bu adam bizdenmiş. Mesela ben onu rakip sandım. Aha Perez kaçtı. Harika bir pas. Mükemmel bir organizasyon. Ver lan topu. Hocam bak full var. Kamoş. Aa onun kamoşmuş. Ben ki benim kamoş sandım. Aa maç bitti zaten. Yenildik. Mini futbol oynayan arkadaşları selamlıyorum. Gençler teşekkürler. Başaram. Ya penaltı işte. Ya bana penaltı versene. Adam üç tane penaltı verdim be.
Bir kere aynı oyuncudan iki tane olmasın sahada. Ya kaleci Allah belanı versin ya. Oynamak istemiyorum ya. İstemiyorum baba. Üf, saçma sapık goller yiyoruz. Ya formalar karışık. beş tane mi yedik? dört. Şuraya bak ya. Ya her şut böyle gol olsa uzaktan vuralım. Her şut böyle gol olmuyor arkadaşlar. Bakmayın siz az önce sağ sağ gol yedi. O maç bir bir olsaydı o golü yemezdi o kaleci. Çatala vursam yine yemezdi. Ama yedi. Ama yemezdi yani. Neyse. Son maçımı yapacağım. beş bin yapak dedik. iki bine düştük. Lucas geldi. Lucas'a bak. Nereye gidiyorsun lan elinde valizin? Kadrosuna bakacağım Lucas'ın. Lucas iyi mi kadron? Ha şöyle mavi forma. Oh be. O neydi ya öyle? Karma çorba formalar yapıyorsunuz. Pogba. Bu var ya bot değil. Bu adam herhalde. Saç seçemedi adam iki saat. Bence. Ben bunu çok atarım ha. Ben bunu çok atarım. Ver hocam ver. Sözümüze de dururuz yani. Oo, kızdın mı? Reis kızdın mı? Hakikaten kızdın mı? Söyle bir. Bir söyle. Kızdın mı kızmadın mı? Ver bakayım topu sen. Ya hocam verme faul ne olursun. Bırak top oynayak ya. Bırak oynayalım hocam topumuzu. Çok ağlıyorsunuz ya. Hareketlere bak, zıplıyor mutluyor. Oba Perez. Aa, Kaytan büyük çıkarttı. Ya zaten atsa şaşarım. Bir kere attım öyle gol frikikten. Ama köşe vuruşundan kafayla. Başka da atamadım arkadaşlar. At bakayım. Demir at. Demir at diyorum. Perez atmaya çalışıyorsun Pogba. Demir atsan oğlum bak. Şurada. Kimse Demir'e pas atamıyor. Türk diye mi? Kamara kızdı. Kamara sen niye kızdın? Seni tipsiz. Gel bakayım. Topu ver topu. Oba oba. Topu, çocuk şu an topu kaptığının haberi yok. Biz kaptık gole gidiyoruz. O da hala top arıyor orada. Oba. Ah be. Dalmayaydın goldü yalnız. Şimdi ayva yediniz. Sen şimdi nane yemedin mi? Yedin. <laughs> Sen şimdi nane yemedin mi? Naneyi. Nane yemedin mi naneyi? Bir tane daha atayım da şöyle uzaktan sana. Boru gibi bir gol atayım sana. Boru gibi. <laughs> Ben senin bu bot değil ya. üç oldu. Lukas'cığım olur be. Sen de öğrenirsin yavrum be. Yapacak bir şey yok. Biz çok kanser olduk. Biraz da siz kanser olun. E ver bakayım. Free kick. İlk yarı bitti. <coughs> Sözünde duran bir gram, Grumpy Tam. üç dedi. Çok atarım dedi. üç attı şu an. Hani nerede çok? Hani beş yedi? Hocam nereye gole mi gidiyorsun? Vallahi attı. Oo, bu yalnız bu got, bot gol ha.
Hey, avaraj mı verdin sen bana? Seni küçük yılan. Kale. Bravo. Bravo kaytan bıyık. Kaytan bıyıklarını sürsem nerelerime. Öyle kaptırsan gol yersin yalnız reis. Kaleci çok kötü ama üzüldüm ya. Şu an var ya çıldırıyor olman lazım. Seninki de kaytan bıyık ama seninki emekli kaytan bıyık herhalde. dört oldu. Ver bakayım şu elli iki numaraya. Ver, sen de bize ver dostum. Yorma bizi. Teşekkürler. Aa, hiç beklemiyordum. Aa. Reis, gole mi gideceksin? Reis. Aa. Reis versene topu. Ver topu da işimize bakalım reis. Reis ver topu da işimize bakalım. Hocam bir fol verme de işimize bakalım hocam. Zaten Pogba'nın... Oha, hocayı tekme attı. Pogba'nın sarı kart görmediği maç var mı? Yok. Her maç görür kardeşim. Akıllım benim. Her maç görür. Hocam öldü mü orada? İyi kırmızıyı yemedik. Şimdi niye böyle bir şey yaptım? Çünkü kaptıracaktım. Dağılacaktı, ayağımdan topu alacaktı. Sen çok kötüsün be reis. Vallahi hiç oynamıyorsun. Botsan da adamsan da yani oynamıyorsun. Bitti. Yo, bitmemiş. At hadi kaytan bıyık'a. Hop, aa, hocam. Bitti mi? E, iyi. E, iyi dedim ben size. Bu maç farklı biter diye. Farklı bitti. Arkadaşlar mini futbol güzelleşmiş birazcık daha. Hoşuma gitti. E, ben video dışında biraz para kasıp büyük artık buraya bir mini futbol yaparken altıncı sıraya geçtik bu arada. altıncı sıraya geldik. E, şey yaparım, biraz para kasarım, öyle girerim gençler. Birincinin yüz kırk iki bin mi? Teşekkürler. E, bilginiz olsun. Yani video atmaya devam ederim daha. Canınızı sıkmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun ve de kimselere karışmayın. Bay bay.